Hanımlar, beyler günaydın. Efendim bugün yedi Haziran Pazar, sağlığına özen gösterip bu konuda yetkin isimlerden en doğru ve şüphesiz en güncel bilgileri öğrenmek isteyenlerin programı Sağlık Merkezi'ne hoş geldiniz sevgili seyircilerimiz. Sevgili seyirciler, Sağlık Merkezi'nde yine birbirinden değerli iki konuğum olacak. İlk bölümde malumunuz pandemi sürecindeyiz ve pandemi süreciyle birlikte Covid on dokuz salgını ile birlikte çoğumuz vitaminlere, efendim bitki çaylarına, aktarlardan aldığımız ürünlere yöneldik. Neden mi? Şüphesiz bağışıklığımızı güçlendirebilmek adına. Peki aslında O T C olarak bilinen bu ürünlerin hangilerini kullanmamız gerekiyor? Özellikle kanser hastaları kullanabilir mi? Neye dikkat etmek lazım? Ee, dünyada ve Türkiye'de O T C yani reçetesiz ilaç pazarı nasıl işliyor? Üretim nasıl gerçekleştiriliyor? Çok değerli bir konuğum olacak. Ee, önemli bir firmanın sahibi kendisi. Yıllardır e, bu üretimleri yapıyor ve dünyada pazarlanıyor bu ürünler. Efendim e, Doktor Mevlüt Büyükhelvacıgil ilk bölümde konuğum olacak. Bu konuyu konuşacağız. İkinci bölümde ise efendim anne baba olmak isteyenler pandemi sürecinde acaba onların tüp bebek tedavileri askıya mı alındı? Nelere dikkat etmek gerekiyor? Tüp bebek tedavisinde özellikle yurt dışı hastaların şu dönemde ne yapmaları gerekiyor? Hepsini değerli uzmanımız Doktor Aret Kamar anlatacak. Dolu dolu içeriğimize başlıyoruz. Çaylarınız kahveleriniz hazırsa her zaman olduğu gibi yanında tek doz Sağlık Merkezi ben denizden size ikram oluyor. Buyursunlar, elli dakika sizlerleyiz. Reçetesiz ilaç olarak da bilinen O T C pazarı dünyada ve Türkiye'de nasıl gelişme gösterdi? Tıbbi bitkiler açısından Türkiye zengin bir ülke mi? yirmi altı bitkimizle Amerika Birleşik Devletleri'nde nasıl şifa dağıtıyoruz? Pandemi sürecinde halk gıda takviyelerine yönelirken peki neye dikkat edilmesi gerekiyor? Doktor Mevlüt Büyükhelvacıgil Sağlık Merkezi'nde sorularımıza cevap veriyor. Evet, yeniden mutlu pazarlar sevgili seyircilerimiz. Ee, ne konuşacağız demiştik ilk bölümde. Ee, reçetesiz ilaçlar, vitamin, gıda takviyeleri, bunların üretimine neye dikkat etmek lazım? Öyle gidip pazardan çörek otu yağı alınır mı? Kullanırsak ne olur? Profesyonel olarak nasıl bir ürünler hazırlanıyor? Dünyada bu pazar nasıl işliyor? Hepsini çok deneyimli bir isimle konuşacağız. Efendim yirmi beş yıldır üretim yapıyorlar.
Zade Vital Global C E O'su Doktor Mevlüt Büyükhelvacıgil konuğum olacak sevgili seyircilerimiz. Ekranda gördüğünüz numaralardan program boyunca bizleri arayabilirsiniz. sıfır beş otuz sıfır kırk yetmiş sıfır beş ve sıfır altı. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Meral Hanımcığım. Merhaba.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız? İyi pazarlar diliyorum. Bir pazar sabahında ne kadar güzel bir enerjiyle başladınız. Size ve bütün kanal çalışanlarına sevgi ve saygılarımı arz ediyorum. Özellikle bizi dinleyen seyircilerimizi selamlıyorum. İyi pazarlar diliyorum.
Biz de çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Şimdi e, Mevlüt Bey, aslında e, siz e, birkaç yıldır Amerika'da faaliyetlerinizi yürütüyorsunuz.
Evet.
E, gündemden başlayacağım çünkü biz neden özellikle konuk etmek istedik sizi? E, son dönemlerde bu son üç aydır Türkiye'yi de etkisi altına alan e, pandemi sürecinde herkes bağışıklığımı güçlendirmem gerekiyor deyip e, bir takım reçetesiz ilaçlar, gıda takviyeleri ya da işte en basiti aktardan gidip aldığı bir takım otlara sardı <laughs> diyeceğim ben.
Evet.
<laughs> Çünkü burada bağışıklığın güçlü olması önemli.
Doğru.
Önce şunu soracağım. O T C denilen bu reçetesiz ilaçlarla ne kastediliyor? Siz kaç yıldır bu üretimleri gerçekleştiriyorsunuz? Çünkü sizin profesyonel bir Ar Ge ekibiniz var. Türkiye'nin o endemik bitki örtüsünden e, tıbbi bitkilerle ilgili uzun yıllardır çalışmalarınız var, değil mi?
Doğru. Evet, evet.
Konya'dan Amerika Birleşik Devletleri'ne uzanan bir başarı öykünüz de var.
Teşekkür ederim. Evet.
Buyurun.
Ee, evet, biz grup olarak yüz otuz beş yıllık bir aile şirketiyiz.
Hı hı.
Ee, yağ grubunda, yemeklik yağlar grubunda e, yaklaşık seksen ülkeye ihracat yapan, e, ilaç anlamında da e, son kırk yılda eczaneye giren, e, O T C alanında geleneksel bitkisel ürünleri ruhsatlandıran e, son kırk yıldaki e, ilk şirketiz. E, tüm dünyada da bu anlamda çok yenilikçi ürünler yapıyoruz.
Hı hı.
E, ve e, bu ürünlerimizin beş ve altı tanesi dünya patentlerine sahip.
Hı.
Dolayısıyla geleneksel bitkisel ürünlerin e, mutlaka bir e, doktor kontrolünde ve eczacının danışmanlığında alınması çok önemliydi. yüz yıldır aslında bizim ülkemizde bunun yönetmeliği yoktu. Bizim kurumumuzun girişimleri ve destekleriyle e, yine Ege Üniversitesi'nin çok değerli e, hocaları, eczacılık fakülteleri, Ar-Ge merkezlerinin hocalarıyla birlikte geliştirdiğimiz bir ürün aslında.
Hı hı. Hı hı.
E, bir üniversite sanayi işbirliğinin de e, çok önemli e, markası haline geldi. Ve dolayısıyla bu ürün şu anda on sekiz bin eczanede e, özellikle bu dönemde, Covid döneminde insanlara çok ciddi e, fayda sağladı ve e, gerçekten e, Türkiye'de bağışıklık sisteminin güçlenmesinin ne kadar önemli olduğunu e, bir kez daha aslında anladık.
Hı hı.
Biz bunları uzun zamandır büyük eğitimlerle, doktor eğitimleriyle, eczacı eğitimleriyle e, kongrelerde çok anlattık. Sizinle de birçok kongrede beraber olduk.
Karşılaştığımız kongreler var tabii. Hı hı.
Dolayısıyla e, bu ürünlerin gerçekten sağlıklı üretilmesi çok önemli. G M P standartlarında üretilmesi, yani Tarladan aslında başlayalım. E, G A P dediğimiz iyi tarım uygulamaları, daha sonra G L P dediğimiz iyi laboratuvar uygulamaları ve G M P dediğimiz iyi üretim uygulamalarıyla yapılan ve yine Sağlık Bakanlığı'nın denetlediği, Sağlık Bakanlığı'nın ruhsatlandırdığı, aynı zamanda yine Tarım Bakanlığı'yla da ortak çalıştığımız bir ürün gamımız var.
Hmm. Hmm. Geniş bir yelpaze ama.
Evet, çok geniş bir yelpazeyiz. Biz e, şu anda yüz kırk ürünle ve yaklaşık altı yüz size'la e, Türkiye'deki en geniş size'a sahibiz. Bunun dışında da siz sorduğunuz için söylemek istiyorum. Amerika'da son iki buçuk yılda F D A regülasyonlarını yapmış. Amerikan Sağlık Bakanlığı ve Tarım Bakanlığı'nın kontrollerinden geçmiş ve Avrupa'dan Amerika'ya giden e, geleneksel bitkisel ürün e, grubundaki ilk firmayız.
Hmm.
Dolayısıyla bunlar önemli.
Hmm.
E, gerçekten biz burada ülkemizin tohumlarını e, çok sağlıklı bir şekilde ve profesyonel bir şekilde halkla buluşturmuş oluyoruz Meral.
Peki Türk halkının bu vitaminlere, e, gıda takviyelerine bakış açısı ne? Örneğin Amerikan pazarını çok iyi biliyorsunuz.
Evet.
Dünyanın birçok ülkesinde de e, faaliyetleriniz var sizin, değil mi?
Evet. Tabii.
Ürünleriniz var.
Tabii.
Türk halkının bakış açısıyla e, Avrupalı ya da Amerikalı'nın bakış açısı arasında bir fark var mı? Ya da şöyle de belki sormak lazım. E, satış hacmine baktığınızda bir oranlama, bir kıyaslama yapmak mümkün mü?
Tabii mümkün. Aslında biliyorsunuz Amerika e, O T C grubun, daha doğrusu vitaminlerin, besin desteklerinin ana vatanı. İlk çıktığı yer ve bunu en iyi takip eden ikinci ülke Almanya ve Avrupa.
Evet.
Ve biz son dönemde Türkiye olarak da gerçekten büyük bir adım attık ve Sağlık Bakanlığımız geleneksel bitkisel e, ürünlerin ruhsatlandırılması ve tedavi sürecini, yine hekimlerin bu anlamda fitoterapi eğitimleri, eczacıların fitoterapi eğitimleriyle ilgili çok güzel e, girişimleri oldu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, Avrupa'da e, ve Amerika'da insanlar genelde yüzde seksen beş oranında hastalanmadan önce bunları kullanıyorlar ve doktora gitmiyorlar.
Hı hı.
Yani büyük bir oranda kesinlikle, tabii kesinlikle, kesinlikle onun çok büyük etkisi var.
Koruyucu sağlığın bir etkisi var değil mi koruyucu sağlığa bu ürünlerinde?
Yine Amerika'da e, yüzde seksen beş insanlar e, O T C ürünlerini, vitaminleri ve besin desteklerini almaya eğilimliler ve böyle bir büyük bir yüzde var.
Hı hı.
Bizde ise bu oran yüzde on üç civarında. Bizde daha çok insanlar zayıflamaya yönelik, e, efendim e, enerji performans olsun anlamında alıyorlar.
Hı hı.
Ama biz bu dönemde e, hem bizler hem bütün ülkemizin halkı anladı ki bağışıklık sistemi ne kadar önemli. Biliyorsunuz Covid dediğimiz e, virüs toplam tüm dünyada yirmi gramlık bir virüs tüm dünyayı durdurdu. Bilmiyorum biliyor muydunuz? yirmi gram toplam olan bir virüs hakikaten dünyayı etkiledi. İşte burada e, bu etkide şu anda bir ilaç bulunamadı ve belki bir aşının yapılması yirmi ayı bulacak. Dolayısıyla bu süreci yirmi aylık süreci geçirmek için mutlaka bütün doktorların önerdiği ki biz e, doktor e, biliyorsunuz Amerika'da Profesör Doktor Mehmet Özbey'le yine çok değerli e, Halit Yerebakan hocamızla e, bizim ürettiğimiz çörek otu kapsülleriyle ilgili bir farkındalık ve tanıtım programları da yaptık.
Mehmet Özlem. Hı hı. Halit Yerebakan.
Ve bunların ne kadar önemli olduğunu ve bu aşı bulununcaya kadarki süreçte yirmi aylık süreçte mutlaka kullanılması gerektiğini ve bundan sonraki süreçte de belki hani virüsle ilgili ikinci e, dalga, üçüncü dalga diye bahsediyor.
Dalga.
Bundan sonra belki hayatımızda çok daha farklı e, şeylerle karşılaşacağız. O yüzden mutlaka vücut direncimizi güçlü tutmalıyız. Besin takviyelerini güçlü tutmalıyız. Bunları da tabii sağlıklı yerlerden almamız lazım. Bu ürünler hani sizin de bahsettiğiniz gibi.
Ha, onu söyleyeceğim şimdi.
Evet.
Ee, mesela çörek otu yağı. Herhalde Türkiye'nin o medikal bitkilerinden önemli bir, değil mi?
Kes. Tabii Nigella sativa dediğimiz etken maddesi var içerisinde.
Hangi yörelerde var bunlar daha çok?
Timokinon dediğim efendim.
Hangi yörelerde var?
E, tabii bu bizim Konya bölgesinde var. Ülkemizin birçok bölgesinde Anadolu topraklarında çıkıyor. Yani biz ne kadar şanslıyız ki bizim dokuz bin yıllık bir tarihimiz var.
Hı hı.
Ve İbn Sina'dan, İbn Burini'den gelen ve Otacı ve Osmanlı kültüründen gelen bir kültürümüz var.
Evet.
Burada önemli olan dikkat edilmesi gereken hangi tohum, hangi etken madde? Yani bir ürünün yirmi beş tane çeşidi var ama onun içindeki etken maddesinin bağışıklığınızı güçlendirecek ürün. Dolayısıyla bunu mutlaka mikrobiyoloji laboratuvarlarında, genel laboratuvarlarda denetlenmesi lazım ve kontrol edilmesi lazım. Biz iki tane Ar-Ge merkezimizde, İbn Sina Ar-Ge Merkezi ve Doğamer Ar-Ge merkezlerimizde e, büyük bir grupla çalışıyoruz.
Hı hı.
kırka yakın e, biyolog, kimyacı, doktor, eczacı gibi e, ciddi bir grubumuz var. Dolayısıyla bu tohumların doğru tohum ve doğru imalatla üretilmesi lazım.
Şimdi şunu merak ediyorum. Şimdi izleyiciler diyecek ki Konya yöresi dediniz.
Evet.
Mevlüt Bey Konyalı, Mevlana'nın hoşgörü şehrinden. Ondan belki de bu kadar güler yüzlü, bu kadar sevgi dolu.
Eyvallah. Evet, teşekkür ederim. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Mevlüt Bey şunu merak ediyorum.
Sağ olun.
Ee, şimdi izleyici diyecek ki ya ben niye gideyim eczaneden alayım? Ya da işte pazarda soğuk sıkım ne diyorlar ona, gördüm ben de.
Evet.
Yani o büyük cesaret, onu öyle kullanmak zaten.
Tabii yani çok sağlıksız maalesef.
Ben gidip tarladan toplarım. E, getiririm evde atıyorum, havanda dövülür mü onu da bilmiyorum, atıyorum ben.
<laughs> Çok tatlı anlatıyorsunuz.
E, havanda döverim, ben onu bala katarım. <laughs> Ben iyice kuvvetlendirdim olayı. Yerim, ne olacak ki, niye alıyorum diyebilir. Şimdi orada bir önemli vurgu lazım değil mi?
<laughs> Tabii, tabii, tabii kesinlikle Meral, Meral bir defa tohumun doğru seçilmesi lazım.
Altını çizmemiz gereken bu tür ürünlerde.
Yani mutfaklarımızda kullandığımız işte bu zencefil olabilir, kurkumin olabilir, birçok kabak çekirdeği olabilir.
Hı hı.
Birçok bunların mutfakta kullanımıyla Dozlanmış halde kapsül hale getirilmiş ve Sağlık Bakanlığı'ndan denetlenmiş, ruhsatlanmış bir ürün arasında çok büyük bir fark var. Bir tanesinde gıda olarak kullanıyorsun ama bir tanesinde ise sağlık protokollerinde hmm. bir dozlamayla kullanıyorsunuz. Biz ne kadar şanslıyız. Ben e, iki buçuk yıldır Amerika'dayım. E, orada yirmi bin eczane var. dört yüz milyonluk bir nüfus var, yirmi bin eczane var. Biz Türkiye'de seksen milyonluk nüfusta yirmi sekiz bin eczanemiz var ve bizim yirmi sekiz bin tane sağlık danışmanımız var ve bu sağlık danışmanlarımız beş yıllık eğitimleri boyunca yüzde yetmiş beş bitkilerin eğitimlerini alıyorlar. Yani biz ne zaman çat kapı gittiğimizde bir mahalle eczacımıza veya bir A V M'deki eczacılarımıza gittiğimizde çok ciddi sağlık bilgisi alıyoruz, sağlık danışmanlığı alıyoruz. Dolayısıyla bu ürünler, bitkiler hiçbir zaman masum değildir. Yani biliyorsunuz ya, uyuşturucu da bitkiden oluşuyor ve Dünya Sağlık Örgütü'nün açıklamalarına baktığınızda ilaçların yüzde yirmi beşi yine bitkilerden oluşuyor.
Evet.
Dolayısıyla bitkiler masum değil. Mutlaka e, bizim kurumumuzun ilk başından beri kırmızı çizgiyle anlattığı ürünlerin mutlaka doktor tarafından, vücudu tanıyan doktor tarafından teşhis tanı konulması ve sağlık danışmanlarımız, eczacılarımız tarafından da dozlanması lazım. Bu ne demektir? E, iki ay kullanın, iki hafta ara verin. E, efendim e, ilaç etkileşimi var mı? Kullandığınız ilaçlar nedir? Ve bunlarla buna göre aç karnına veya tok karnına satacağınız, e, kullanacağınız gibi e, danışmanlıklar almalısınız ve bu bizim şey, ülkemizde çok şanslıyız ki kendini çok iyi eğiten, bu anlamda hiç e, eğitimden e, ara vermeden çalışan eczacılarımız var. Ben burada sizin e, nezdinizde ve bütün kanalımızın nezdinde de e, eczacılarımızı, doktorlarımızı bu pandemi döneminde inanılmaz özveriyle çalıştılar. Onlara şükranlarımızı arz ediyorum.
Kesinlikle.
Vefat edenlere Allah'tan rahmet diliyorum ve ailelerine de sabırlar diliyorum Meral Hanım.
Amin, amin. Kesinlikle. Peki şimdi e, dediğim gibi bu pandemi sürecinde herkesin kafasında şu var. Ne içeyim de ben bir güçleneyim, bağışıklığım düşmesin. E, şimdi çörek otu yağı dedik ama onu öyle gidip pazardan soğuk sıkım falan almıyoruz.
Almayayım çünkü kontrolleri yok. Yani tarladan topladığınız bir ürünün üzerinde pestisit kalıntısı olabilir. Onun üzerinde zirai kalıntılar olabilir.
Hmm.
Dolayısıyla bizim maalesef ülkemizde organik tarım çok yapılmıyor. Yapılan tarımlar e, verimliliğin daha artması için kimyasal ilaçlar kullanılıyor. İşte o tohumların üzerindeki kimyasal ilaçların kalıntıları aslında size fayda diye e, düşünürken zarar verebilir. O yüzden mutlaka bunların e, uluslararası standartlarda denetlenen e, sağlık kurumları tarafından üretilen bir yapıda alınmasının çok önemi var.
Hı hı.
Bunu hasreten e, izleyicilerimizin bilmesini istiyorum.
Peki bunun dışında e, hangi bitkiler yine bağışıklığımızı güçlendiriyor ve siz o bitkilerden yola çıkarak hangi ekstre, ekstreleri hazırladınız?
Evet, bu hayır, biz bu dönemde aslında e, son derece e, grup olarak hazırlıklıydık.
Nihai tüketiciyle buluşturmak üzere.
Bitkilerin e, üretilmesi.
Üretiminizi kaç katına çıkarmışsınız? Öyle bir haber okudum ben.
Efendim?
Üretiminizi, üretim hacminizi artırmışsınız.
Evet, üç katına çıkardık, üç katına çıkardık, üç var diye çıkardık. Ben Amerika'dan geldim. Evet, buradan gelir gelmez de hemen bir kriz merkezi oluşturduk.
Hı.
Personellerimizin bir kısmını evlerinde çalışmalarıyla ilgili çalı- e, yayın yaptık. Daha sonra e, binlerce eczacımıza, binlerce doktorumuza, binlerce diyetisyenimize ve e, teknisyenlerimize eğitim planları yaptık.
Hı hı.
Online hatlar kurduk ve tüm dünyaya ihracatımızı aksatmadan da bir idari merkez oluşturduk ve ben bunun başında bulundum.
Hı hı.
Dolayısıyla burada bizim yaptığımız ürünler şu anda hem Türkiye'de çok kabul gördü, aynı zamanda da Türk topraklarından, Türk çiftçilerinden ki özellikle bizim e, sosyal sorumluluk projesiyle başladığımız e, ürünlerimizin birçoğunu Denizli'de, Çeşme'de hanımlar üretiyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Tarlada hanımlar üretiyorlar.
Aa, öyle mi?
Hanım eczacılarımız üretiyor. Ya düşünebiliyor musunuz?
Hı.
Bir hanım eczacımızın ürettiği bir ürünü tarladan Amerika'daki raflara götürdük. Amerika'daki eczanelere götürdük.
Ama bu büyük cesaret değil mi?
Bunun...
Yani orası hakikaten bu O T C pazarı olarak e, yılların pazarı, halk çok daha yakın.
Evet.
E, yani buna cesaret etmek de değil mi? Türkiye'den bir firma kalkıyor, F D A onayı alıyor.
E, Meral Hanım, yani bir, bir hayal meselesi, hayallerinizle ilgili. Yani neyi hayal ettiğinizle ilgili.
Hı hı.
Ben birazcık başak ve böyle sert bir e, yapıya, e, kaliteye, hassasiyeti olan ve bir de hayallerin peşinde koşan birisiyim ve bu anlamda e, ailemin de bana verdiği desteklerle Amerika'da gerçekten bir Türk markasının e, eczanelerde olması çok gurur verici.
Hı hı. E, kaç bitkimiz bizi Amerika'da te- temsil ediyor?
Evet, bitki şu anda yirmi altı bitkimiz Amerika'da, Türkiye'den ürettiğimiz yirmi altı bitki Amerika'da ve elli çeşit ürün seksen sayıda Amerika'da, aynı zamanda hem Amerika'daki eczanelerde hem zincir supplement mağazalarında ve de oradaki online satış mağazaları ki büyük kurumlar sizler biliyorsunuz, dört tane ayrı kurumlarla da tüm Amerika'daki tüketicilere ulaşıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Sorduğunuz ürüne gelince evet, bu, bu dönemde e, Sambucus dediğimiz kara mürver e, gerçekten çok önemli kırmızı bir bitki.
Kara mürver.
Bu içindeki antioksidan özelliğinden dolayı e, bu, Covid ile ilgili çok ciddi savaşan bir yapı oluşturdu. Bunun dışında içine biz onun zenginleştirilmesi açısından çinko ve e, C vitamini koyduk. E, baktığınızda bütün Covid protokollerinde şu anda C vitamini e, konuldu ve e, mutlaka doktorlar yazıldı, reçete olarak yazdılar.
Hı hı.
Bunun dışında omegalar verdik. Yine e, balık yağı biliyorsunuz hem E P H ve D H değerleri arasında kurumumuz tarafından belki Türkiye'deki en yüksek reçeteyle hazırlanmış güzel bir ürün oldu.
Hı hı. Hı hı.
Yine çinko, magnezyum gibi, e, zerdeçal gibi e, birçok ürünümüz e, bu dönemde e, Covid'le savaştı.
Evet. Evet.
Multivitaminler yaptık. İçinde mineralleri olan, vitaminleri olan ve on dokuz tane çeşit zenginleştirilmiş bir multivitamin yaptık.
Son bir dakika şunu merak ediyorum.
Evet.
Kanser hastaları için özellikle merak ediyorum. Ee, Şimdi öyle bir çaresizlik içinde kalıyor ki kanser hastasının yakınları e, bitkilerden de medet umuyor. Ve e, zaman zaman e, tedavi protokollerine e, eklenebiliyor bunlar. Ama e, yine o hani e, tezgah altı olanlar, e, evet.
Evet. Çok dikkat etmeliler Meral Hanım. Yani kanser hastaları tabii.
Hatta şunu bile soracağım, yani sizin hazırladıklarınız dahi onkoloğa danışmadan kullanılmamalı değil mi?
Hayır. Yani e, ne, ne pahasına olursa olsun kanser hastalarımız ve emziren annelerimiz, hamile annelerimiz, biz, bunlar bizim için çok önemli doktor kontrolünde olması gereken gruplarımız. Yani e, kemoterapi alabiliyor, radyoterapi alıyor. Dolayısıyla hangi ürün olursa olsun, hangi bitkisel ürün olursa olsun hı hı. mutlaka doktoruna danışmalı ve doktorun önerisiyle almalı ve eczacısının da dozlama e, bir dozlayarak bir danışmanlığını alarak yapmalı. Bu e, mutlaka bizim buradan vereceğimiz ciddi bir e, mesaj olsun efendim.
Bitki çaylarını da sorayım. Aktarlardan gidip kafamıza göre alıyoruz. Hatta işte zayıflamak için yedi bitkiyi karıştırmış, adam oraya koymuş, poşette vitrine koymuş. Gidip alıyorsun ve içine toz mu var, toprak mı var, ne var bilmiyorsun bile. Bunların kullanımı da çok fazla Türkiye'de bilinçsizce. Ee, zararı ne olabilir vücuda?
E, tabii iyi üretilmemiş ürünler mutlaka zarar verir. Biz bunu yağda çok anlatıyoruz. Yani iyi rafine edilmemiş hı hı. bir yağ iki yüz tane hastalığa sebebiyet verebilir. Dolayısıyla kullandığımız gıdalara çok, çok dikkat etmemiz lazım. Yani Hipokrat'ın da dediği bir şey var. Gıdanız ilacınız, ilacınız e, gıdanız olsun der. Dolayısıyla biz genel olarak grup olarak da kullandığımız tüm ürünleri yüzde yüz doğal, yüzde yüz organik yapmaya çalışıyoruz. Yiyebildiğimizi sürebiliyoruz, hı hı. sürebildiğimizi de yiyebiliyoruz. Dolayısıyla bu mantıkla yapmamız lazım. Ben e, bütün tüketicilerimizi uyarmak istiyorum. Yani mutlaka üzerinde G M P'si olan, Sağlık Bakanlığı'nın kontrol ettiği, denetlediği ve bilimsel bir Ar-Ge merkezi olan, üniversite sanayi işbirliği olan ve yirmi dört saat yedi yirmi dört telefon açtığınızda arkanızda bir medikal doktorun bulunduğu ve size medikal bilgi verebildiği, danışabildiğiniz kurumların olması lazım. Bu sağlık çok önemli, evet, kesinlikle.
Dikkat edelim. Kesinlikle. Efendim Sağlık Merkezi'nin elbette göreviydi bu dönemde bu tür bilgileri de bir profesyonelden almak. Sizler için bunu yapmaya çalıştık. Mevlüt Bey çok teşekkür ediyorum.
Ben size teşekkür ediyorum.
Bir de şu zayıflama için bir şeyler yapsanız diyorum.
Sağ olun Meryemciğim. Meryem, siz çok iyisiniz. Sizler çok iyisiniz. Hiç ihtiyacınız yok.
Çok teşekkür ediyorum.
Ee, ben de enerjinize çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Bütün kanaldaki arkadaşlar bizi çok güler yüzle karşıladılar.
Sağ olun efendim.
Hepsine saygılarımı ve sevgilerimi sunuyorum.
Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Teşekkür ederim. İyi günler.
Efendim Sağlık Merkezi'nde birazdan Doktor Aret Kamar bizlerle olacak. Kendisi pandemi sürecinde de e, çalışmaya devam etti. Umut vermeye devam etti. Bu pandemi sürecinde tüp bebek tedavisini konuşacağız. Birazdan bizden.